Ekosistem öyle ilginç bir şekilde işliyor ki her canlının onu diğerinden ayırır nitelikte sahip olduğu özelliği sistemin bir parçası gibi tasarlanmış durumda. Örneğin bir hayvan türünün avlanırken kullandığı sıra dışı bir özelliği aslında avladığı o diğer türün sayısının minimumda kalmasını sağlayacak şekilde gelişmiş. Aslında bakıldığı zaman hepsinin bir nedeni var. Peki onlar neler? Neymiş o ilginç hayvanlar dediğinizi duyar gibiyim. Buyurun videomuza geçelim ve hep beraber öğrenelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. on numara Ornitorenk. otuz dokuz altmış santim arası boylarında Doğu Avustralya ve Tazmanya'ya özgü bir yarı deniz memelisidir. Ornitorenkler doğum yapmak yerine yumurtlayan memeliler olan tek deliklilerin hala var olan beş tanesinden biridir. Yumurtlayan, ördek gagalı, kunduz kuyruklu erkeklerinin arka ayağında zehirli bir mahmuzu olan bu memeli keşfedildiği zaman doğa bilimcileri oldukça şaşırtmıştır. Ornitorenklerin eşsizliği onu Avustralya'nın kanguru ve koala ile beraber en belirgin sembollerinden biri yapıyor. Ördek gagasına sahip erkek ornitorenkler herhangi bir tehlike durumunda arka ayaklarından zehir salgılıyor. Zehir insan için öldürücü olmamasına rağmen kurbanı etkisiz hale getirecek kadar büyük acılar veriyor. Kısa zamanda yaranın etrafında ödem oluşuyor ve zamanla tüm uzva yayılıyor. Tarihsel vakalara ve anekdotlara göre acı kısa zamanda günlerce hatta haftalarca sürebilecek acıya karşı bir hassaslık oluşturuyor. Bu da bütün acılara karşı aşırı ve sert bir biçimde his uyandırıyor. Bu zehrin henüz ne olduğu bilinmese de doğrudan sinir sistemini etkilediği tahmin edilmekte. dokuz numara Firavun faresi. Ölümcül ısırıklara ve kobra yılanları ile yaptıkları korkusuz mücadeleleri ile tanınan firavun fareleri insanlar için de ciddi tehdit oluşturuyor. Isırması halinde ölümlere varan sonuçlar doğurabilen firavun faresinin boyu kuyruğu ile beraber yaklaşık bir metredir. Çok çevik canlılardır. Kobra yılanlarının bile korktuğu bu hayvan genelde kobraya karşı galip gelir. Derisi kalın, postu zehire karşı dayanıklıdır. Afrika kıtasında ve çöllerde yaşayan bu hayvanlar timsah yumurtaları ile beslenmeyi çok seviyorlar. Hatta eski zamanlarda Nil Nehri kenarında timsahların çoğalmasını ve Nil Nehri'ni istila etmesini bile engellemişlerdir. Çok nadir tek olarak dolaşan bu hayvan genelde iki ila yedi hayvandan oluşan gruplar halinde gezerler. Firavun fareleri Dünya Doğa Koruma Birliği tarafından ekosisteme zarar veren hayvan türleri kategorisindedir. sekiz numara Narval.
Narval ya da diğer adıyla deniz gergedanı, balinalar takımının monodon cinsinin tek türüdür. Yaşam alanı Arktik denizlerdir. Yaklaşık altı metre uzunluğa sahip ve bir ton ağırlığındadırlar. Ve dudaklarından çıkan boynuzları yaklaşık üç metredir. Boynuz, yapısı itibariyle oldukça hassas, on milyon tane sinir ucuna sahiptir. Bu balina türünün sadece iki dişi olmasına rağmen bunun herhangi bir eksikliğini hissetmiyor. Boynuzun işlevi hakkında kesin bir yargıya henüz varılamamış olsa da üç teori var. Bunlardan ilki boynuzunu silah olarak kullandığı yönündeyken bir diğeri navigasyon gibi kullandığı yönünde. Diğer bir teori ise çiftleşme döneminde rakipleriyle mücadele ederken kullandığı yönünde. yedi numara Yapraklı deniz ejderi. Görünüşüne baktığımız zaman bir hayvan olduğunu söylemek zor da olsa yapraklı deniz ejderi deniz atı gibi tuzlu su balığıdır. Phycodurus cinsinin tek üyesidir. Bu canlılar Güney ve Batı Avustralya sularının yerlisidir ve genellikle sığ, ılık sularda kalırlar. Vücudundaki çıkıntıları yalnızca kamuflaj için kullanırlar. Bu canlılar kırk beş santimetreye kadar büyüyebilirler ve büyümek için genellikle deniz yosunlarından beslenirler. Deniz atları gibi bu türde bebekleri erkek ejderhalar taşıyor. Bu güzel görünümlü ejderlerin maalesef nesli tükenmek üzere. Koruma altında da bulunan bu canlılar maalesef ki insan dışında herhangi bir canlı tarafından avlanmıyorlar. altı numara Cadı Maki Maymunları. Bu ürkütücü bakışlar cadı maki maymunlarına inanılmaz güçlü bir gece görüşü sağlıyor. Sadece etle beslenen ve genellikle geceleri iş başında olan bu ürkütücü maymun türü uzun kollara ve görüldüğü üzere oldukça iri gözlere sahip. Gözlerinin beyinleriyle aynı büyüklükte olduğu bilinen bu hayvanların mükemmel bir gece görüşü var. Ancak gözlerinin tam önünde olan nesneler dışında diğer şeyleri rahat rahat göremiyor. Dev gözleri göz çukurunda hareket etmediği için gözünün önünde olmayan nesneleri görmek için başını hareket ettirmek zorunda kalıyor. Avını yakalamak için ağaçlar arasında boyunun kırk katı kadar atlayabiliyor. Ancak karada yürüme kabiliyetine sahip değildir bu hayvanlar. beş numara Herkül böceği. Herkül böceği, Orta Amerika, Güney Amerika ve Küçük Antiller yağmur ormanlarına özgü bir gergedan böceği türüdür. Dünyadaki en uzun böcek türü ve aynı zamanda dünyanın en büyük uçan böceklerinden biridir. Geçmişte ağırlığının sekiz yüz elli katına kadar kaldırılabildiği söylenirken, günümüzün değişen şartlarında bu rakamın yüz elli olarak değiştiği söyleniyor. Ancak genellikle sakin bir yapıya sahipler. Sadece çiftleşme dönemlerinde diğer erkek Herkül böcekleriyle mücadele ediyorlar. dört numara Ağaç kurbağaları. Ağaç kurbağalarının özelliği diğerlerinden çok farklı.
İklim şartlarına göre kış aylarında kendini donduran bu hayvan, soğuk kış ayları geçip bahar ayları geldiğinde ise buzunu çözüyor ve tekrar yaşamına devam edebiliyor. Yaprakların altına kazdığı çukurda soğuk havayı bekliyor ve yeterli derecede soğuk havaya maruz kaldığında önce derisi daha sonra kanı donuyor. Çözüldükten sonra yaşayabilmesinin sırrı ise hücrelerinin glikoz ve üre ile dolu olması. üç numara Palyaço balığı. Kayıp Balık Nemo filminden de aşina olduğumuz palyaço balığı, görünüşüne bakıldığı zaman çok narin bir canlı gibi dursa da aslında çok dayanıklıdır ve okyanusların belki de en dayanıklı balıklarından biridir. Derisi ile salgıladığı bir madde sayesinde dışarıdan gelecek olan zehirli saldırılara karşı dayanıklıdır. Ama öyle bir özelliği var ki palyaço balığının, duyunca çok şaşıracaksınız. Bu balıklar dişi olarak gelişip sonrasında erkeğe dönüşüyorlar. Dişi oldukları dönemde bulundukları kolonide yavru erkek sayısı az olduğu için yetişkin bir erkekle çiftleşiyorlar. Eğer bu dişinin görünüşü değişir veya koloniden ayrılırsa çiftleştiği erkek partnerinin cinsiyeti değişerek dişi haline geliyor. Hermafrodit olan palyaço balıklarında sürüdeki anne öldüğünde en baskın erkek palyaço balığı dişiye dönüşerek sürünün komutasını eline geçiriyor. Bu özellikler palyaço balıklarını diğerlerinden farklı kılıyor. iki numara Ahtapotlar. Ahtapotlar sadece sularda yaşayan omurgasız bir hayvan değillerdir aslında. Dünyanın en zeki hayvanları arasındadırlar ve bir yunusun zekası ile yarışabilecek derecede zekilerdir. Hatta bazı araştırmacılara göre dünya üzerinde yaşayan canlılar göz önünde bulundurulduğunda insandan sonra gelen en zeki canlıdır ahtapot. En tehlikeli hayvanlar listesine girebilecek derecede zeki ve saldırgan bir yapıları vardır ahtapotların. Yetmezmiş gibi bir de bukalemun gibi kamufle olabiliyorlar ve oldukça hızlı bir itiş gücüne sahipler. Yapılan araştırmalar labirentlerden kolayca çıkabildiklerini veya yapboz yapabildiklerini gösteriyor. Fiziklerini de kullanarak karmaşık kilitleri açabildikleri için kapatıldıkları yerlerden de kolayca çıkabiliyorlar. bir numara Ölümsüz deniz anası. Evet, yanlış duymadınız. Ölümsüz bir deniz anası. Sizce böyle bir şey mümkün mü? Aslında evet. Tabii bu canlıları silahla vurmadığımız, üzerlerinde şiddet uygulamadığımız sürece evet. Biyolojik olarak ölümsüz olan bu canlılar dışarıdan herhangi bir kuvvet ile öldürülmeye kalkılmadığı sürece ömür boyu yaşayabiliyorlar. İnsanları düşündüğümüzde hastalık ve benzeri durumlar yaşanmadığı varsayarsak belirli bir zaman geldiğinde vücudumuz çalışamaz hale geliyor ve hepimiz bir gün ölüyoruz. Ancak bu deniz anası türü dış bir güç tarafından öldürülmediği sürece asırlarca yaşayabiliyor. Peki bu canlı bunu nasıl becermekte? Aslında çok basit ancak yine de nefes kesici bir yöntemle.
Polip devrede hayvanlar tomurcuklanma ile eşeysiz olarak ürerler. Yani vücutlarının bir kısmından kendilerinin bir parçasını ayırırlar ve o parçadan bir bütün inşa edilir. Böylece tek bir sölenter aynısının kopyası olan iki sölentere çoğalmış olur. Daha sonradan gelişme evrelerinin devamıyla birlikte bu canlılar medusa evresine geçerler. Medusa evresinde vücutları daha tanıdık olan çan ya da şemsiye şeklini alır ve deniz analarından aşina olduğumuz uzun dokungaçlara sahip olurlar. Deniz anaları medusa evresinde ölürler ancak tek bir deniz anası türü hariç, ölümsüz deniz anaları. Bu tür her yaşlandığında kendinden bir parça ayırıp tekrar hayatına en genç halinden başlıyor. Bunu seksen yaşına gelen bir insan bireyinin yirmi yaşına geri dönebilmesi gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki süper kahramanvari bir ölümsüzlük gibi hayal edilmemelidir bu. Yine de bu müthiş özellik asla küçümsenmemelidir. Çünkü bu hayvanın genetik yapısı incelenerek pek çok sentetik kimyasal üretilebilir ve gelecekte yaşlılık ile çok daha başarılı bir şekilde savaşmamız mümkün olabilir. Bu iyi midir kötü müdür bilinmez ancak bilimdeki çok önemli soru işaretlerini çözmemizi sağlayacağı kesindir.